AK Parti Kocaeli Milletvekili Sayın Sami Çakır. Sayın Vekilim.
Ee, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Sayın Vekilim. Yayınımıza katıldığınız için öncelikle teşekkürler.
Estağfurullah, e, biz teşekkür ediyoruz. E, ya, böyle sizin yayınınızda olmak e, güzel. Tabii ki çok üzgünüz, çok e, zor bir e, dönemden geçiyoruz ülke olarak. Ülkemizin başı sağ olsun.
Evet.
Allah rahmet eylesin ölülerimize, yaralarımıza Allah acil şifalar versin.
Amin.
Tabii hakikaten bir hafta oldu. Yani izahı zor, anlatılması zor. Görmek bir de bir yani insanı gördüğü için sadece üzmüyor. O, o, oradaki olayları görmek başlı başına e, üzülebileceğiniz bir ton e, olay, hatıra, anı çıkarabilirsiniz oradan.
Hı hı.
Biz ilk gün, e, pazartesi günü hemen e, intikal ettik işte. Tabii yollar çok bozuktu, otoban kapalıydı. Arka yollardan, ara yollardan, e, tali yollardan girebildik içeriye işte. Pazarcık'tan geçtik, o merkez üs, üssün olduğu yerden. Nur, o Nurdağ sağlı solu zaten yıkılmıştı. Oradan Maraş'a girmeden arka taraftan e, Urfa'ya indik. Bizim ilk görev yeri Urfa'ydı.
Evet.
Tabii Urfa, Urfa'daki şeyi görünce biraz böyle e, diğer şehirleri görmeden e, böyle biraz şey hissettik. Yani biraz e, çabuk atlatılabilir diye hissettik ama
Daha hafif gibi değil mi? Zannedildi.
tabii Urfa Urfa yani zaten şehir merkezinde on dokuz bina yıkılmıştı.
Evet.
E, ilçelerde elli beş toplam bina yıkılmıştı. Zaten biz Urfa'dan ayrıldığımızda ikinci gün ayrıldık. Hemen hemen üç tane enkaz kalmıştı. Oradan Adıyaman'a geçtik. Tabii Adıyaman çok daha farklı. Çok, yani şehir merkezi, o büyük binalar çökmüş. Şehrin girişinde bir kaos var. Yoğun bir e, işte operatör o şey geliyor, vinçler geliyor, kaldırı, kaldırma araçları geliyor, tırlar geliyor, yardım tırları geliyor. Yani millet o iki, ikinci, üçüncü gün zaten muazzam bir hücum etmiş. Yani hem yardım hem işte enkaz kaldırma e, amaçlı girenler felaket bir yoğunluk olmuş orada. Biz tabii o, o gün e, sonradan işte, e, Hatay'a, Hatay'a da görevliydik, Hatay'a geçecektik. Tabii Hatay'a geçince e, Adıyaman, Hatay zaten e, üç, üç tane ana üs gibi gözüküyor. İşte Hatay, Maraş, e, Adıyaman. O, o tabloyu görünce e, bir garip oluyorsunuz. Ya yorum yapacak haliniz yok. İnsanları görüyorsunuz. Ya sağa gidiyor, sola gidiyor, öne gidiyor, arkaya gidiyor. Kimisi amaçlı, kimisi amaçsız.
Binalar üst üste yıkılmış, yığılmış. Biz burada e, Ağustos depremini yaşadık, yani Gölcük depremini yaşadık. Kıyasla, kıyaslama imkanımız var, kısmen var. E, yani burada tabii bir ilçe bazlı, işte bir hat üzerinden Adapazarı'na uzanmış, kısmen Yalova'ya uzanmış ama e, kıyas e, kıyas kabil değil.
Evet.
Çok her yönüyle kıyas yap- yapamayacağınız derecede farklı e, yıkım var orada. Tabii çok bugün herhalde akşam Cumhurbaşkanımızın da söylediği rakam şu an itibariyle otuz beş bine çıktı e, ölü sayısı. Yani ölüm sayısını bile kıyaslama imkanımız yok. Yani yüz bin üzerinde yaralı var. Ama şöyle e, müdahaleler itibariyle e, tet, al, e, koşturmalar itibariyle bugünle kıyaslanmayacak derecede yoğun bir çalışma var. Vatandaşın tamamı or, ya elinden geldiğince koşturuyor. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Herkes kendini yapmaya çalışıyor.
Evet.
Allah böyle bir afeti bir daha göstermesin. Yani çok tabii ya zor bir e, süreç. Oradaki insanlar için zor. O yani yardıma gelenlerin yani etkilenmeden o yardımları devam ettirebilmesi, enkaz kaldırma çalışmalarını devam ettirebilmesi başlı başına zorluk içeriyor ama e, bu milletin bir dayanma gücü var. Bu milletin el birliği, metanet, sabır, dayanışma e, gücü var. Bu herkesin anlama imkanı yok. Yani bu, ha, biz, bizden bizden başkası anlamaz bunu, anlayamaz yani. Ama orada o var. E, hiçbir şeye bakmadan, yani kimliğe bakmadan, kişiliğe bakmadan, e, ötekileştirme olmadan herkes ne yaptıysa zaten şunu bilerek hareket ettiğine inanıyorum ben. Herkese yaptığının karşılığı var. Bu zaten bizim için geçerli bir kayıt altına alınmış bir hüküm.
Evet.
Ee, ama tabii şimdi yarın sabah tekrar Hatay'da olacağız. Üzücü şeyleri, manzaraları görmeye devam edeceğiz. Biliyorum.
Şu anda neredesiniz Sayın Vekilim?
Ama şu anda biz geldik, biz işte üst baş değişikliği yaptık. Sabah geldik tekrar uçakla ineceğiz Hatay'a.
Hı, peki.
Nereye? Hatay.
Hatay'a. Hatay.
Ben Hatay'a gidiyorum. Adana üzerinden Hatay'a gidiyoruz.
Anladım.
E, görev, görevlendirme sanırım e, milletvekilleri görevlendiriliyor.
Görevlendirmeler şöyle oldu. Yok, görevlendirme şöyle.
Evet.
Bütün milletvekillerini bu on ile dağıttık.
Evet.
Dağıttı genel merkez. Yani biz e, e, önce Urfa, Adıyaman, Hatay. Şu anda Hatay'da devam ediyoruz.
Hı hı.
Görevimiz hafta sonuna kadar orada olacağız.
Hı hı.
Efendim e, bizler de tabii tecrübeli olduğumuz bu acıları yaşadığımız için çok iyi anlıyoruz oradaki yaşayanları. Dolayısıyla e, bütün kent olarak e, elimizden geleni yapıyoruz. O bölgenin ihtiyaç listesini e, canı e, kulakla bütün dikkatle dinliyoruz. E, dolayısıyla çok hızlı organize ol, olup buradan oraya E, ne gerekiyorsa, elimizden ne gerekiyorsa, geliyorsa.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. İnanıyorum. Yani bütün millet aynı size, size şu duyarlılığınızı, şu sağduyuyla yaklaşımınızı millet iç, içte, içinden hissederek, içselleştirerek gerçekleştirmeye çalışıyor.
E,
Yani bizim aslında belki o anlamda teşekkür borcumuz da var.
doğru.
Yani e, gerçekten e, o, o yaklaşım, o, bu yaklaşım e, toplumun nezdinde hani makes bulmuş derler ya, tam bulmuş yani. Yani o bir karşılığı bulmuş yani.
Evet.
Hı.
E, tabii şu anda bundan sonra yara sarma dönemi başlayacak.
Evet.
E,
Ondan sonra sükunet dönemi başlayacak, suhulet dönemi başlayacak. Buradan sonra o insanları rehabilite edebilecek çalışmalar başlayacak. Yani ben şunu şeyi biliyorum, devlet e, yani bir şeyler söylüyorsa bunun, bunun muhakkak hakkında, hakkında verir, üstesinden gelir.
şüphesiz, buyurun.
Yani e, bu akşam e, Cumhurbaşkanımızın Bakanlar Kurulu sonrasındaki yaptığı konuşma son derece sağlıklı, e, ya, uyarıcı, e, tedbirli ve makul e, konuşma, güzel bir konuşma. E, hem oradaki e, çalışanları e, motive eden, hem o depremzede olmuş bütün e, ölüsü olanı da, yarası, yaralısı olanı da e, rahatlatabilecek özellikle güzellikteydi. O söylenilen şeyleri bu toplum el birliğiyle, devletiyle gerçekleştirecektir. Ama ben inanıyorum, hiç şüphem olmadı, olmayacak, olmaz yani.
Hı.
Efendim, e, buradan da yardım giderken tek bir deprem bölgesi deniyor. on ilin şuna gitsin, buna gitsin diye bir ayrım yok.
Evet.
Gönderenler de e, ne etnik kökene bakılıyor, ne siyasi görüşe bakılıyor. Tam bir birlik var. Orada emeği geçen herkese canı gönülden kutluyoruz. Sizler de orada organize ediyorsunuz, e, çalışmaları kontrol ediyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza yüreğinize sağlık Sayın Vekilim.
Sizlere, emeği geçenlere teşekkür
Emek veriyorsunuz.
Arkamızda hissetmek, arkamızda hissetmek, duanızda olmak.
ediyoruz.
Bizim oradaki en büyük motivasyonumuz o, bilin.
Hı.
Depremzedelerde o, o, o öyle bakıyorlar meseleye. Orada çalışanların hepsi öyle. Bir taşı kaldırıp bir kenara koyan da böyle bakıyor. Arkamız, arkamızda olduğunu bu toplumu bilmek, sizlerin duasında olduğumuzu bilmek bizim için e, oradaki en önemli husus.
Evet, çalışanların da motivasyonuna destek olmak istiyoruz.
Ee, evet.
Yaşanan bir iki olumsuz şeyi çok ön plana çıkartmamak lazım.
Yok.
Ee, büyük çoğunlukta olumlu gidiyor, hızlı gidiyor. Ee, İnşallah yaraları saracağız, eski günlere döneceğiz.
İnşallah. İnşallah hep birlikte. İnşallah. Hep birlikte. Hep birlikte inşallah.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler Sayın Vekilim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Çok
Hayırlı
Teşekkürler.
sağ olun.
akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Selam, selam, saygılar. Sağ olun.
Sağ olun. Evet.